Merhaba, ben Umut, Barbaros Kutlutaş Ortaokulu'na gidiyorum. 7. sınıfa gidiyorum. 12 yaşındayım. Bu projede bulunma amacım zihin haritaları yaparak öğrenimi kolaylaştırmak, kitap okumaktan ve oyun oynamaktan hoşlanıyorum.
Merhaba, ben Ecrin. Barbaros Kutlutaş Ortaokulu'nda okuyorum. Resim yapmayı ve yüzmeyi çok severim. E-twinning'e katılma amacım zihin haritalarını yapmayı öğrenebilmek ve İngilizcemi güçlendirebilmek.
Merhaba, ben Eylül, 11 yaşındayım. Barbaros Kutlutaş Ortaokulu'nda okuyorum. 6. sınıfa gidiyorum. Müzik dinlemeyi ve bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Bu projeye katılma amacım İngilizcemi ve kendimi geliştirmektir.
Ben Ayşegül, Barbaros Kutlutaş Ortaokulu'nda okuyorum. Ben test çözmeyi ve kitap okumayı çok seviyorum. E-twinning projesi benim bu konuları anlamamda bana yardımcı oluyor. Zihin haritaları yaparak konuları İngilizcemi pekiştirebiliyorum.
Merhaba, ben Yağmur. 12 yaşındayım. Barbaros Kutlutaş Ortaokulu'nda okuyorum. 7. sınıfa gidiyorum. Kitap okumayı ve el sanatları ile uğraşmayı çok seviyorum. Bu proje İngilizcemizin gelişmesine ve zihin haritaları sayesinde konuları daha iyi öğrenmemize katkı sağlar.
Merhaba, ben Elvin. 11 yaşındayım. Barbaros Kutlutaş Ortaokulu'na gidiyorum. 6. sınıf öğrencisiyim. Dışarıda gezmeyi ve bisiklete binmeyi çok severim. Bu projeye katılma amacım İngilizcemi geliştirmek ve de yeni şeyler öğrenmektir.